Evet, bugün yine gündemle alakalı bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Takip edenlerin bileceği üzere son iki gündür Türkiye'nin gündemi bir hayli acı dolu. Kartalkaya'da yaşanan olaylar ve oradan gelen haberler tüm Türkiye'yi yasa boğdu ve tüm Türkiye'nin vicdanını sızlattı. Peki Kartalkaya'da ne oldu? Kartalkaya'da gerçekleşen o acı olayla alakalı nelere sessiz kalmamamız gerekiyor? Bugün bunları konuşacağız. Hadi gelin Türkiye tarihine geçen bu acı olayı bir beraber konuşalım. Olayın gerçekleştiği yer Kartalkaya Grand Kartal Otel. Burası on iki katlı bir oteldi ve paylaşılan veriler eğer yanlış değilse o gece tam iki yüz otuz yedi kişi otelde konaklamaktaydı. Grand Kartal Otel'de bir gece konaklamanın bedeli otuz yedi bin T L'ydi ve iki gün önce sabaha karşı sıfır üç otuz sıralarında bilinmedik bir sebepten yangın çıktı. İlgili yangında benim bu videoyu çektiğim şu anda can kaybı yetmiş altıya yükselmiş durumda. Öncelikle başımız sağ olsun demek istiyorum çünkü Kartalkaya'da yaşanan bu olay hiç şüphesiz tarihimizdeki en büyük felaketlerden biri oldu. Hiçbirimiz bu tarz olaylar konusunda, yangın konusunda uzman değiliz. Konu da bir hayli hassas bir konu. O yüzden videoyu çekmeden önce kapsamlı bir şekilde araştırdım. Zira merak ettim. Uzmanlar bu konu hakkında ne yorum yapıyorlar, bu konu hakkında neleri merak ediyorlar ve neleri eleştiriyorlar diye. Bu arada benim uzmanlar diye araştırdığım kişiler, kaynak kabul ettiğim kişiler gerçekten uzman olan kişiler. Televizyon şovmenlerinden veya çeşitli kaygılarla olayı bambaşka yerlere çeken insanlardan bahsetmiyorum. İlk olarak uzmanların bu konu hakkında hangi soruları sorduklarıyla başlamak istiyorum. Çünkü bence konu adına kilit nokta bu. Uzmanlar bu konu özelinde neleri merak ediyorlar, hangi sorulara cevap arıyorlar, aradıkları cevaplarla hangi sonuca çıkmaya çalışıyorlar, bunu anlamak istiyorum. Uzmanların ilk olarak sorduğu soru şu: otelde çıkmış olan yangın elektrikli ısıtıcılar veya öngörülebilir bir sebeple mi çıktı? Eğer bunun cevabı evetse ortada bir ihmal var demektir. İkinci en çok sorulan soru, otelde yangın merdiveni var mıydı? Ki bu soruyu detaylandırıyorlar. Ruhsat alımı esnasında zorunluluk olan itfaiye tarafından yapılan incelemelerde bu yangın merdivenlerine dikkat edildi mi? Soru çok önemli bir soru çünkü cevabı hayırsa yine ortada bir ihmal var demektir. En çok sordukları üçüncü soru. Otelde yangın söndürme ve ihbar sistemi var mıydı? Varsa çalışıyor muydu? Bunun da cevabı öncekiler gibi çok önemli çünkü eğer cevabı hayırsa ortada bir ihmal var demektir. Akabinde şunu soruyor uzmanlar. Yangına müdahale etmesi gereken kişiler müdahale edebildi mi? Bıkmadan usanmadan söyleyeceğim. Yine cevap çok önemli çünkü cevap hayırsa ortada bir ihmal var demektir. Ve son olarak önceki bu soruların ışığında bir son soru. Otel müşterileri neden tahliye edilemedi? Bu soru gerçekten çok önemli bir soru. Zira bundan öncekilerin hepsi ortada bir ihmal var mı yok mu bunu tespit etmek için sorulan sorulardı. Fakat son soru şöyle önemli. Yangın olabilecek bir durumdur arkadaşlar. Dünyanın her yerinde görülmektedir. Zaman zaman ülkemizde de görülmektedir. Fakat yangın esnasında tedbiriniz varsa bir şekilde yangından kurtulabilir, yangından insanları kurtarabilirsiniz. Sosyal medyada dünden beri insanlar çok fazla örnek veriyorlar. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde çok büyük çapta bir yangın vardı. Fakat o yangınlarda dahi kaybedilen canlar Kartalkaya'dakinden bir hayli azdı. Bu aslında çok acı bir durumdu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşam olan çok geniş çapta bir alan yanarken Kartalkaya'da sadece bir otel yanmıştı. O yüzden az önce uzmanların sorduğu soruları çok önemli görüyorum. Çünkü o soruların cevaplarına göre bu olayda sorumlu olan kişiler veya sorumlu olan kişilerin sorumlu olmasına sebep olan kişiler ortaya çıkabilir. Yani dünden beri herkes haklı olarak otel müdürüne kızıyor, işletmeciye kızıyor, ona kızıyor, buna kızıyor. E kızsınlar tabii ki, çok haklılar. Fakat şunu da sormak lazım. O otelin açık olmasına onay veren yetkililer de var. Sonuç olarak o yetkililer onay vermeseydi biz bugün ne otel müdürünü konuşuyorduk ne de işletme sahibini konuşuyorduk. Bu bir gerçek, bunu göz ardı etmemeliyiz. Peki olay gerçekleştiğinden beri tahmini olarak ortaya atılan ihmal iddiaları neler? Sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmemiz için gelin o iddialara da bir beraber bakalım. Otelin dış kaplaması, çatısı ve içi de dahil olmak üzere estetik kaygılarla ahşap ya da yangını körükleyecek malzemelerle kaplanmış. Yine aynı şekilde bu kadar büyük ve kalabalık bir yapının olduğu bölgede yangına müdahale edebilecek itfaiye istasyonu yok. Görüntülere göre insanlar çarşafları birleştirerek camlardan dışarı çıkmaya çalışmış. Otelin muhtemelen böyle bir durumda kullanıma uygun olan bir yangın merdiveni veya olası bir yangında tahliye planı yoktu. Bu önemli bir iddia arkadaşlar. Şu açıdan önemli. Eğer bu iddia doğruysa bu otel nasıl belge aldı? Bu otel nasıl aktifti? Bu otelin çalışmasına yetkililer nasıl izin veriyordu? Sonuç olarak bu tarz yerlerin bir kriterleri var değil mi? Önüne gelen her binaya otel yapamıyorsun. Otel ruhsatı veya adı artık her neyse o ruhsatı almak öyle kolay bir şey değildir. Bu otel eğer bu iddia doğruysa nasıl iş yapıyordu? Nasıl açıktı? Bunları belki bugünden konuşmak kolay arkadaşlar, fakat bugünden konuşmamız lazım. Gördüğünüz üzere bundan önce konuşmadığımız için pişmanız, fakat bundan sonrası için konuşmamız elzem. Yine aynı şekilde bir diğer iddia. Uzmanlar diyor ki otelin yangın söndürme sistemi ya yoktu ya da çok yetersizdi. Yine aynı şekilde bazı uzmanlar da mesela şunu söylüyor. Otel çalışanları büyük bir ihtimalle yangın tatbikatı yapmamışlardı diyor. Şimdi şunun tekrardan altını çiziyorum. Bunlar şu ana kadar en çok ortaya atılan iddialar. E tüm bunlara baktığımız zaman da biri doğru, ikisi doğru, üçü doğru fark etmez. Ortada çok kritik ihmaller söz konusu. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Kurallar gereği bir otelin yirmi tane yangın tüpü vardır. Fakat bu otelde yirmi değil de on sekizdir sayı. Bu bir ihmal midir? İhmaldir. Fakat buradaki ihmaller öyle ihmaller değil. Bu olayda komple bir eksiklik, temelden yapılan yanlışlar olduğu konuşuluyor. E o zaman da insanlar benim video başından beri defalarca kez dile getirdiğim şeyi tekrar tekrar soruyorlar. Bu otel nasıl izin aldı? Bu otel nasıl çalışıyordu? Ya da şöyle yapalım mesela, daha kritik bir soru soralım kendi kendimize. Eğer bu acı olay yaşanmasaydı bu otel bu ihmallerle çalışmaya devam edecek miydi? Ki keşke yaşanmasaydı böyle bir olay. Evet, edecekti. İşte zaten en büyük problem de bu. Çünkü bu durum bize şu soruyu sorma hakkını tanıyor. Türkiye'de şu an mevcutta tıpkı Kartalkaya Grand Kartal Otel gibi ihmallerle dolu olmasına rağmen aktif olan, çalışan kaç tane otel var? Mesela bu acı olayı gördükten sonra yok efendim başka yok diyebilir misiniz bana? Veya biri size böyle bir şey söylese inanır mısınız? Yani bir başka deyişle şunu sorayım. Böyle bir felaket yaşanabilme potansiyeli olan kaç tane otelimiz var bizim şu anda Türkiye'de? Bu sorunun cevabı çok önemli çünkü bu soruyu bugün sormazsak hatalardan ders almıyoruz, sorumlulara bedelini ödetmek istemiyoruz demektir. Devamında mesela şunu da sorabiliriz. Bundan sonra bu oteller daha sıkı araştırılacak mı? Daha sıkı denetlenecek mi? Sorumlular cezalandırılacak mı? Yoksa bu olay maksimum bir iki hafta içerisinde seneden seneye acıyla anıyoruz şeklinde Twitter'da, Instagram'da paylaşılan bir felaket olarak mı kalacak? Bu konuda tahmin yapmak zor değil ve emin olun kahin olmanıza falan gerek yok. Çok değil, bir iki sene kadar önceye dönün ve yaşadıklarımızı şöyle bir hatırlayın. Bundan kısa bir süre önce Türkiye belki de dünya tarihine geçen bir deprem felaketi yaşadı arkadaşlar. Bir iki ay boyunca bütün televizyon kanallarında deprem anlatıldı, depremle alakalı alınması gereken tedbirler anlatıldı, bizi bekleyen Büyük İstanbul depremi anlatıldı vesaire vesaire. Peki o yayınlardan sonra veya o konuşmalardan sonra gerekli tedbirler alındı mı? Yaralar sarıldı mı? Türkiye o bölgelere olan borcunu ödedi mi? Yoksa her zamanki gibi seneden seneye Twitter ve Instagram'dan anıyoruz ile kısıtlı mı kaldı orada yaşanılan acılar? Arkadaşlar kabul edin ya da etmeyin. Biz bir şeyleri unutmaya, bir şeylere tepki vermemeye, hesap sormamaya çok fazla alıştık. Bu hayatta herkes yaptıklarından sorumludur ve olası bir hata karşısında bedel ödemelidir. Lakin bizim ülkemizde bu olay uzunca bir süredir böyle değil. Biz bedel ödetmemeyi normal saymayı kabullendik. Bakın yanlış anlaşılma olmasın, siyasi bir konuşma yapmıyorum. Emin olun gram umurumda değil bu konuda siyasiler. Bu felaket ve buna benzer felaketler siyaset üstü olaylar. Siyasetten ondan bundan uzak, ben her şeyden önce bir insanım. Ve Kartalkaya'da da insanlar hayatlarını kaybettiler. Bunda kimin veya kimlerin sorumluluğu varsa herkes bedel ödemelidir. İster siyasi olsun ister olmasın. Soruları az önce de sordum. Tekrardan soracağım. Bu ihmaller kim veya kimler yüzünden oldu? Bu ihmallere rağmen o otele onayı kim veya kimler verdi? Bu arada şunu da belirtmek lazım, atlanan bir konu. Eğer bunda sorumluluğu olan insanlara bir bedel ödetilecekse bu kesinlikle bu sene özelinde, bu dönem özelinde olmamalı. O otel kaç senedir öyleyse ve kaç senedir o otelde o ihmaller olmasına rağmen o otelin açık kalmasına birileri okey verdiyse tüm seneleri kapsayacak şekilde kim varsa bedelini ödemelidir. Bitti mi bitmedi. Türkiye'de buna benzer kaç tane yapı varsa, kaç tane yapı onaylandıysa, kaç tane yapı ihmallere rağmen çalışır vaziyette hayatına devam ediyorsa, kimlerin parmağı varsa cezalandırılmalıdır. İnsanların hayatı bu kadar tesadüflere bırakılmamalıdır. Artık yarınlarımızı kurtarmamız gerekiyor, tedbir almamız gerekiyor. Zira çok acıdır ama dünden beri çok fazla paylaşılan o sözü sizlere hatırlatmak istiyorum. Bazılarımız ne yazık ki zannediyoruz ki hep bizim tanımadığımız insanlar zarar görecek. Hep bizim tanımadığımız insanlar hayatını kaybedecek. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İki gün önce yaşanan felakette oradaki insanların hangisi böyle bir felakette hayatlarını kaybedeceklerini tahmin edebilirlerdi? Geceliğe otuz yedi bin T L diyorum ya, otuz yedi bin T L. Böyle bir konfor alanında geceliğine otuz yedi bin T L verdiğiniz bir otelde böyle bir olay yaşayacağınızı tahmin edebilir misiniz? Mesela Mehmet Emin Kurnaz bu konuyla alakalı şöyle söylemiş. Otele gidersin yangın çıkar. Ev alırsın depremde göçer. Çalıştığın fabrikada patlama olur. Sokakta yürürken elektrik çarpar.
İçki alırsın sahte çıkar. Kumpir yersin virüs bulaşır. Tam bir ucuz ülkesi. Bazılarını unutmuş bu arada, ben hemen bir tanesini ekleyeyim. Sokakta kendi başına yürürken bir manyak tarafından katana ile hayatına son verilebilir bu ülkede. Genelde bu tip yorumlar yaptığımız zaman birileri çıkıp abartmayın der her zaman. Muhtemelen bu videonun altında da diyecekler, bunu çok iyi biliyorum. Bakın dostlar, hepimiz bu vatanın bir evladıyız. Muhtemelen ömrümüzün sonuna kadar bu topraklarda yaşayacak. Ömrümüz son bulduğunda da sonsuzluğa bu topraklarda ulaşacağız. Sen, ben, o, hiçbirimiz bunları hak etmiyoruz. Birbirimizi sevelim ya da sevmeyelim. Aynı fikirde olalım ya da olmayalım. Hatta bir tık ileri götürüyorum. Birbirimizden nefret edelim fark etmez. Hiçbirimizin hayatı bu kadar ucuz değil. Bunu kabul etmeyin. Bunu normal görmeyin. Buna alışmayın. Buna tepki vermeyi kötü bir şey zannetmeyin. Misal hiç üzülmediniz mi olaydan sonra otelin önüne çekilen piliç tırına? Ya böyle bir olaydan sonra otelin önüne üzerini kapatmadan kızarmış piliç tırı getirmek ne demek? Bakın sıcağı sıcağına acil yapılmış bir hareket olduğunun farkındayım. Altında da herhangi bir art niyet falan aramıyorum bu arada. Yani o tırı oraya götürenler veya götürme kararını verenler cezalandırılsın demiyorum. Biliyorum bir art niyet olmadığını, biliyorum hızlıca verilen bir reaksiyon olduğunu. Zaten onun altında bir art niyet arayacak kadar da manyak falan değilim. Lakin rica ediyorum birazcık dikkat artık ya, birazcık dikkat. Ben bu vatanın bir genci olarak, bu vatanın bir evladı olarak artık biraz önemli hissetmek istiyorum kendimi. Önemli hissetmek istiyorum bu vatanın diğer evlatlarını. Biraz daha acımız paylaşılsın, biraz daha bu tarz olaylar karşısında dikkatli davranılsın istiyorum. Başka da tüm samimiyetimle söylüyorum, hiçbir şey istemiyorum. Ne diyeyim, gerçekten sözün bittiği yerdeyiz. Bu video özelinde bütün konuşmalarımı yaparken sözlerimi dikkatle seçmeye çalıştım. Kimseyi kırmamaya, kimseyi incitmemeye, olayları başka yerlere çekmemeye elimden geldiğince dikkat etmeye çalıştım. Çünkü gerçekten çok ama çok üzücü bir olay bu. Hayatını kaybeden herkesin mekanı cennet olsun, yakınlarına da Allah sabır versin. Gerçekten gerçek bir milli yastır bugün. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Eğer başımıza bir şey gelmezse bugün bir video daha gelecek. O videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.